Hoş geldiniz, hayırlı sabahlar.
Ya yok yok, ben çok şey değilim bu konuda yani.
Arkadaşlar hayırlı sabahlar.
Sağ olun.
Çok değerli Asilkent sitemizin sakinleri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün güzel bir tevafuk var aynı zamanda. Hicri yılbaşı. Dolayısıyla hepinizin Hicri yılını yürekten tebrik ediyorum. Çocuklarınızla beraber, aile fertlerinizle beraber sağlık içinde, mutluluk içerisinde Cenab-ı Hak'tan uzun ömürler niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, bu sabah bizlerle beraber oldunuz. Bizim maalesef çok güzel olan ama unutulmaya yüz tutan güzel adetlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de komşuluk münasebetleri. Biz çocukken annelerimiz çocuklarını komşularına emanet ederlerdi. Akşamları da herkes birer tabak yemeğini paylaşırdı. Diyelim ki birinde etli yemek varsa, öbür komşusunun etli yemeği yoksa etli yemek ona giderdi, diğer komşunun yemeği de ona gelirdi. Böyle güzel komşuluk münasebetleri vardı. Ama maalesef biz bunları unutmaya, terk etmeye başladık. Biz istedik ki Onikişubat Belediyesi olarak geçmişte olan ama bugün unutulmaya yüz tutan o güzel adetlerimizi yeniden yaşatalım. Bu apartman hayatı aslında İngilizce ona corruption diyorlar, corruption. Corruption çöküntü demek. Bu güzel adetlerimizi çöküntüye uğratıyor maalesef. Kapı komşularımızı bilmiyoruz, tanımıyoruz.
Ramazan geliyor, tanımıyoruz ya da başka bir ihtiyaç geliyor, bilmiyoruz. İnşallah bu güzel adetlerimizi yeniden ihya edelim, yeniden kazanalım istiyoruz. Böyle bir pazar sabahı bizlerle beraber olduğunuz için, kahvaltımızı, soframızı paylaştığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin. Hepinize hayırlı, uzun, sağlıklı, uzun ömürler ihsan etsin inşallah. Saygılar sunuyorum efendim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Rabbi, hainlere, münafıklara, fasıklara fırsat verme ya Rabbi. Hainlerin planlarını başlarına çevir ya Rabbi. PKK illetinden, FETÖ teröründen sen güzel vatanımızı, güzel milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. O gece şehit olan aziz kardeşlerimizin ruhlarını sen Efendimizin yanında halk eyle ya Rabbi. Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Gazilerimize, yaralılarımıza da sen bir an evvel acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.